Duydum ki Şekerci Baba da gelmiş.
Evet.
Ben onu Manisa'dan tanıyorum.
Maşallah.
Manisa'da devamlı ziyaret ediyorduk. Her zaman şeker veriyordu.
Elhamdülillah.
Söyledikleri çok böyle leziz sözler söyler yani insanı. Böyle baktığı zaman dışını içini de görür.
Evet. Evet, elhamdülillah.
Şimdi ben de bir arkadaşımı götürdüm oraya.
Maşallah.
İsmi Nazif'ti çocuğun. <laughs> Abi bir kızdı.
Nazif.
Hem ikram da götürmüştü. Güzel bir ikram tabii. Lokantadan gidiyoruz. Döner möner hepsi var.
Maşallah.
Onu da götürmüştü. Ama Hoca Efendi hiç onlara bakmadan ismimizi sordu tabii. Ben tanıyorum ama o beni tanımıyor. Ben ona gittim birkaç sefer.
Tabii. İlk defa. He.
Ama tabii dikkatini çekmemişim demek ki.
Evet.
Ben Eyüp Özcan dedim. O da dedi ki işte Nazif dedi. Bir kızdı ona. Nazif olur mu dedi.
Aa.
Senin adın Ahmet dedi.
Allah Allah.
<laughs> Hakikaten ondan sonra adamın başına bir olay geldi. O kızdı ya, bir kızgınlıktan sonra bir olay geldi.
Evet.
Yani şimdi orada çırak çalıştırmak yani şeylere tabi. Vesikalara tabi. İzin alıyorsun filan.
O zamanlar. Tamam.
Şimdi bunu almadan yakaladıkları zaman hem şey yapıyor, adamı içeri atıyorlar, ceza, hem de çocuğu.
Ceza alıyor bir de. Ha.
Şimdi bir baktı bir çocuk gelmiş buna.
Evet.
Çalışıyor falan ama çocuk da çok böyle uyanık. Görmüş o belediyeden geldiklerini, kaçmış.
Evet.
Kaçınca demiş ki orada işte gördük kaçtı falan, yok işte şöyle böyle. Sonra baktı olmuyor, kıvıramıyor. Dedi tamam, geldi 2 gün durdu gitti falan. Onu getir, biz seni bırakalım yani, seninle bir işimiz yok.
Evet. İşimiz yok.
O da gidiyor arıyor 3 gün, buluyor adamı, çocuğu getiriyor.
Evet.
Getirir getirmez içeri bunu. Ne kadar?
Aa, yani demek kandırıyorlar.
Bir sene.
Oo, bir sene içeride.
Ya tabii o mekanı dağıldı, <laughs> hepsi dağıldı.
Allah Allah.
Yani onun kerametiydi o, kızdı. Onları gördü, kızdı.
Ha.
Öyle dedik, bizim keramet gösterdi bize.
Allah Allah. Allahu Ekber.
Hem gittik onu bize hapiste bir sene sonra gittik ziyaret etmeye Nimetullah Hoca'yla.
Ha, Japonya'daki rahmet.
Nimetullah Hoca'yla beraber gittik.
Evet.
Bizi orada bir hava yoldan Ha?
Nazif Efendi'ye gidiyorsunuz. O Nazif dediğiniz zata gidiyorsunuz.
Yok yok, o içeri giren hapse girdi ya.
Ha.
Ona gittik. Abi bir sene kimse onu ziyaret etmemiş, kimseyle konuşmamış.
Oo. Aa.
Ailesi de orada bunun. Çoluğu çocuğu da var.
Allah. Allah Allah.
Kimseyle konuşmuyor, kimseyle bir şey yok orada.
Evet.
Bizi bir gördü çocuk ama nasıl şey yaptı, ağladı.
Evet.
Ayaklarımızı öpecek yani bir kişi hiç kimse ziyarete gitmemiş.
Allah Allah.
Ben de Nimetullah Hoca'yla gitmiştim. Tabii Nimetullah Hoca bunların hepsini tanır.
Maşallah. Tanır tanır, evet, o Allah dostu maşallah.
Bunların hepsini tanır. Biz Nimetullah Hoca ile abi kardeş gibiydik.
Maşallah.
Yani ben otobüs aldım. Şimdi
Evet.
86'da gittim ben hacca hanımla beraber.
Maşallah. Evet.
Kabe'yi bir gördüm. Aman dedim ya ben buraya gelmekte geç kalmışım.
Evet.
Ben buraya gelmekte geç kalmışım.
Geç kalmışsın.
Allah, dua ettim. Dedim ki hocam nerede dua edeyim ben de şey yapayım.
Nimetullah Hoca dediniz.
Her sene gelmek istiyorum buraya.
Evet.
Hoca efendi dedi ki işte git dedi şurada, şurada bir dua et dedi gelirsin falan. <laughs> Gittim dua ettim.
Allah.
Hemen şeye geldim İzmir'e döndük. İzmir'de bir arkadaşım var Torbalı'da.
Maşallah.
Ben ayakkabı dikiyordum o zaman. Ayakkabı satıyordum. Onunla konuştuk. Dedik bir otobüs alalım gidelim. Hemen bir otobüs aldık. 87'de hacca gittik otobüsü. Kendi otobüsümüzde hacı götürdük.
Maşallah. Kendi otobüsüne gittiniz.
<laughs> 87'de.
Maşallah. Ya.
87'den sonra 2000 yılına kadar her sene iki ümre bir hac yapıyorduk.
Maşallah. Oo.
İki ümre bir hac her sene. Herkesi tanırdım orada.
Çok güzel dua etmişsin o zaman.
Ama dediği yer önemli.
Ha, yok. Tabii.
Yer neresiydi? <laughs>
Ya şey dedi bakayım Allah sallallahu aleyhi
O mültezemin olduğu yer mi acaba?
ve sellem. Olduğu yer.
Kapının olduğu yer.
Tabii.
Oo, kapının olduğu. Duvarlar geri çevirmiyor.
Orada gittim. Orada gittim. Bir dua ettim. Her sene
Ya.
Hangi kapı?
bir aç Kabe'nin.
Kabe'nin giriş kapısı. Hacer Esved'in yanında giriş kapısı var.
Mütteci yani orada böyle bir yer var ya.
Evet.
O ya da bu tarafta Hacer Esved taşı, bu tarafta şey, yani orada yer var.
Maşallah. Yanında evet. Duvarlar geri çevirmiyor orada.
Orada bir dua ettim.
Allah kabul etsin. Maşallah.
Ondan sonra her sene bir hac, iki ümre yaptım.
Elhamdülillah.
Yani neydi o günler ya? O günler. Ben saatte bari orada kalacağım ya.
Ya. <laughs> Maşallah.
<laughs> 13 sene gittik geldik abi.
Evet. Maşallah.
13 sene. Sonra dediler ki yasak, otobüs gitmeyecek.
Allah razı olsun. Evet.
Otobüs de burada çalışamıyor. Yani burada özel iş bulmak çok zor.
Tabii. Tabii.
Gidip çalışsa tamirci para, yedek parçacı para, şoför para.
Ya.
Senin cebinden de veriyorsun. <laughs> Hem otobüsün var hem de cebinden ödüyorsun.
Tabii. Ya.
Onun için o işi bıraktık. Yani sattık onu oradan şey. Ama sonra uyku girmiyor insana. Burada bir geziye gidiyor.
Evet.
Bir telefon gelse bu zıplıyorsun.
Doğru, doğru.
Halbuki ben çok sakin adamım ama otobüs tehlikeli abi.
Maşallah. Evet, evet.
Şimdi bile ben otobüsü görüyorum devrilmiş olmuş.
Tabii.
İçim gidiyor ya.
Ya.
Yani o kadar emniyetli değil yani.
Değil.
Verdi, şoförler kaliteli değil.
Evet.
Şoförler kaliteli değil.
Evet.
Yani şeyden geliyor, çıraklıktan geliyor oraya.
Evet.
Mavinlikten geliyor, şoför oluyor.
Doğru.
Ondan sonra 42 kişiyi teslim et ona.
Doğru. Tabii doğru. Uykusu var, şeyi var.
Yani ben çok korktum, sattım, orada kurtuldum.
Allah var.
Ondan sonra da uçakla gitmeye başladım abi.
Evet.
2003'ten 2017'ye kadar da uçakla hep Ramazan ümresine gittim.
Devamlı gittim aşağı Eyüp abi.
Tabii o zamanlar öyleydi.
Oo.
Herkesi tanıyorduk. Herkesle şeydik.
Allah razı olsun.
Sonra işte eczanede kapandık bir parça.
Evet.
Eczaneden sonra eczacı benim.
Eczacı siz misiniz Eyüp abi? Maşallah.
Şimdi şeyde Hoca Efendi Mekan değiştirdi.
Evet.
Tabii biz de başındayız tabii Hoca Efendi'nin.
Allah razı olsun. Evet.
Şey yaptık. Oradan döndük geldik.
Hasan Burkay Efendi.
Ben orada yani öndeki elemanlardan bir tanesi de bendim.
Öyle mi?
Ve üstadım beni çok severdi. Bana himmet etti daha şey yapmadan.
Yani Hasan Burkay Efendi çok görüştünüz Burkay Efendi ile.
Ha?
Hasan Burkay Efendi ile birebir görüştünüz çok.
Sana ne diyorum? Bana diyorum himmet verdi.
Oo.
Himmet etti.
Oh oh oh. Oh maşallah.
Şunlara dedi dikkat et dedi. Verdi.
Elhamdülillah.
Ve onun dediklerinin hepsi oluyor.
Allah Allah.
Ama ben bir daha köye gitmedim.
Ha.
Neden? Herkesi tanıyorum. Herkes de beni tanıyor.
Tabii.
Sana diyorlar ki o köyde oturuyorum. Hani Kandiller'de gidiyoruz ya.
Evet. Evet.
Halbuki ben İzmir'den geliyorum. Adam Ankara'dan geliyor.
Evet. Evet.
Beni o köyde gibi görüyor. Çünkü Hazretler'e de çok yakınım.
Görüyorlar. Maşallah.
Halifeleriyle çok yakınım.
Elhamdülillah.
Ondan sonra <laughs> Hoca Efendi bana himmet de verdi. Allah razı olsun bir defa.
Amin. Amin.
Yani çok zor, çok güzel günler geçti Hoca Efendi ile.
Elhamdülillah.
Ama Hoca Efendi gittikten sonra oğlu dedi ben şeyim, halbuki Üstad başkasına bak. Yakup Basmacı.
Ha.
Duydun mu hiç?
Duymadım.
Şeyde İzmir'de şey vardı yani su işlerinin başındaki bir kişi oraya şey aldı.
Ha. Evet.
Neydi onun adı? Hani Takunyalı diyorlardı. Bir tane belediye başkanı vardı.
Evet evet duydum.
O
Özfatura.
Özfatura. Burhan Özfatura.
Özfatura aldı oraya koydu.
Burhan Özfatura.
Değil mi? Oraya koydu.
Ha.
Ama bu tabii çok dürüst. Bu da Medine-i Münevvere'de kalmış.
Maşallah.
Oralarda kuyular açmış.
Elhamdülillah.
Kuyular açmış falan böyle bir kişiydi.
Maşallah.
Sonra bir şeyden ötürü sen layık mısın değil misin bir şey çıkmış.
Evet.
Bu da ben layık değilim demiş. Fatura bunu attı.
Ha.
Hoca Efendi iki defa faturayı aradı konuşacak.
Evet.
Çıkmadı karşısına.
Hmm.
Ama fatura da bir daha belediye başkanı seçilemedi.
Seçilemez.
Ve siyasetten gitti.
Oo. Ya.
Siyaset, milletvekili olur, her şey olurdu. Hiçbir şey olamadı.
Manevi olarak değil mi?
Yani çok tehlikeli bu yollar, <laughs> çok tehlikeli.
Yollar.
Çok dikkat etmek lazım.
Allah razı olsun.
Yollara çok dikkat etmek lazım.
Allah razı olsun inşallah. İnşallah.
Şey yapmıyorsan, böyle teslim olamıyorsan hiç girmeyeceksin o zaman.
Evet. Girmeyeceksin. Ya.
Teslim olamıyorsan hiç girmeyeceksin.
Allah razı olsun.
Biz teslimdik yani. Hoca Efendi tabii.
Elhamdülillah. Allah.
Yani kimsenin aklına gelmeyeceği bir şeyi sana söylüyor.
Ya.
Namaz kıldık. Üç tane cemaatiz biz arkasında.
Evet.
Yani kandil falan değil. Normal zamanda gittik biz ziyaret ediyoruz.
Evet.
Ben orada da kalırdım, köyde de kalırdım. Benim de bir şeyim vardı.
Maşallah.
Şeyhin en yakın halifesiydi.
Maşallah.
Baş halifesi. Onunla da ben abi kardeş gibiydim.
Maşallah.
Onun evinde her zaman gider kalırdım ben yani.
Elhamdülillah.
Herkes beni tanır yani.
Maşallah.
İstanbul'dakiler, Ankara'dakiler, Türkiye'nin neresindeyse beni ismimi şey tanır da kendimi tanıması, <laughs> ismimi tanıyorlar.
Evet. Maşallah. Allah razı olsun.
<laughs> Öyleydim. <laughs> Şey yaptı. <clears throat> Allahümme sallallahu Muhammed.
Bunu Nimetullah Hoca söyledi. Bir şeyi unuttun da ama dedi salavat getir.
Salavat getir.
Hemen dedi aklına getirirler.
Evet.
Allah bize getirdik ama neyi anlatıyordum ben?
Allah razı olsun. Şey anlatıyoruz Hasan Burkay Efendi halifesi, baş halifesi samimiydim dediniz.
Çok samimiydim. Onun için hocayla da çok yakındım.
Köye gidince beni oradan sanıyorlar demiştim.
Hoca bana 12'de, gece 12'de telefon ediyor mesela. Eyüp diyor sabahleyin burada seni bekliyorum.
Evet.
Hemen giyiniyorum.
Maşallah.
Biniyorum arabama.
Buradan gidiyorsunuz oraya.
<laughs> Sabahleyin oradayım. Sabah namazında oradayım.
Oo. Ya, aşk muhabbet. Diyor ya aşkla yürüyen dünyaları taşır, aşksız yürüyen beden diye bir ceset taşır diyor.
Tamam aynısı.
Allah razı olsun efendim.
Şimdi şeyi söylüyor ona. Recep Tayyip Erdoğan söylüyor televizyonda.
Cumhuriyet söylüyor. <laughs>
Onu biz de tabii yazmıştık.
Yunus Emre'nin şeyi evet. Evet.
Tabii çok güzel bir şey ama hakikaten hakikat yani bu.
Allah razı olsun. Amin.